Arkadaşlar, malumlarınız dün iki güzide kulüp başkanımızın, federasyon başkanımızı ziyaretlerinde 23 Mayıs 2024 Perşembe günü Atatürk Olimpiyatsı'nda oynanacak Beşiktaş Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası final maçının kura çekiminin tüm basın önünde canlı olarak yapılmasını arzu ettiklerini ifade ettiler. Bugün yapılan güvenlik koordinasyon toplantısında her iki güzide kulübümüzün temsilcilerin huzurunda bu kura çekimini yapmak üzere buradayız. Kendilerine öncelikle
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
geldikleri için, katılımları için teşekkür ediyoruz. Öncelik vermek ister misiniz yoksa
Buyurun efendim.
Çekelim mi?
Çekelim efendim.
Hadi hayırlı olsun.
Ben karıştırayım, siz çekin.
Hadi siz karıştırın, ben çekeyim. Şunu çektim ben, bakalım hayırlısı. Kuzey.
Batı Güney Trabzonspor.
Doğu Kuzey.
şöyle tutalım isterseniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Her iki kulübümüze de.
Hayırlı olsun. Bir şeyler söyleyelim mi?
Tabii ki.
Tamam. Yani öncelikle burada olmak çok değerli bizler için. Bugün güvenlik ve koordinasyon toplantısındayız. Dün her iki önemli kulübümüzün, Beşiktaş Kulübü'nün başkanı Sayın Hasan Arat ve Trabzon Kulübü'nün değerli başkanı Ertuğrul Doğan'ın mesajları çok önemliydi. Bugün burada sadece biz Trabzon Beşiktaş olarak değil, ülke futbolunun belki de bu sene ne yazık ki bir takım olumsuzluklar yaşandı. Çok yoğun, hatta belki de unutulmayacak şekilde yaşanan olumsuzluklardan sonra böyle bir finali bu iki takımın yapması sadece Beşiktaş ve Trabzon bayrakları değil, Türk bayraklarıyla beraber görsel şölene dönmesini diliyoruz. Tabii ki bir takım kazanacak. Biz Beşiktaş olarak 10. kez bu kupayı almak istiyoruz. Trabzon'da 9. kez zannedersem bu kupayı almak istiyor. Ama daha önemlisi ülke futbolunun bu iki önemli takımının vereceği mesajların çok daha önemli olacağını düşünüyoruz. Sadece Türkiye için değil, dünya futboluna da. Olimpiyat stadında biliyorsunuz daha önceden iki tane çok önemli Şampiyonlar Ligi finali oynandı. Bir tanesi Liverpool-Milan, bir tanesi de geçen sene zannedersem Inter Manchester City maçları. Bu da üçüncü final gibi görüyoruz biz. Şampiyonlar Ligi'nin diğer bir finali gibi. O kadar önem veriyoruz. Umut ediyorum ki hem sahadaki futbolcular, tribündeki taraftarlar, hakem arkadaşlarımız bu finali çok daha iyi bir şekilde sonuçlanmasına etki ederler. Uzun yıllar güzellikleriyle konuşulan bir final olur. Bu anlamda Trabzonspor'a da tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umut ediyorum ki kazanan Türk futbolu olur.
Emrah Bey.
Merhaba.
70 bin kişilik bir şölen için hem Beşiktaş taraftarlarının hem Trabzonspor taraftarlarının dolduracağı bir statta her şeyin centilmence geçmesini umut ediyoruz ki öyle olacaktır. Verilen mesajlar çok değerli. Alınacak sonuç ne olursa olsun bence o gün bu seneki Türk futbolunu kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş Kulübü'ne de şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Her kulübe de başarılar diliyoruz.
Sayın Yasin, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.